Mildred! Maud ve Enid kavga ediyorlar.
Ne?
Sanırım seninle ilgili. Hemen gelsen iyi olacak.
Siz ikiniz, bu yaptığınız aptalca.
Bununla kala kaldım Mildred Hubble. Çünkü kimse bu kadar basit bir şeyi nasıl eline yüzüne bulaştırdığını tam olarak anlamadan büyüyü bozamıyor.
E, aslında o kadar da göze çarpmıyor. E, yani burnun önceden de çok büyüktü ve... A, a, ağzımdan yanlış çıktı. Ben... Ah.
Bu akademi gerçek cadılar için. Basit bir dönüşüm büyüsünü yapabilen cadılar için. Benim gibi cadılar için. Bugünden sonra ol sen gölette veya gölde veya bataklıkta yaşayan bir kurbağa. Elveda Mildred Hubble. Bana bir altın yıldız daha. Ne?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.